İstanbul'un sıcak taş duvarları arasında yaşayan minik bir kertenkele vardı. Adı Çıtçıt'tı. Diğer kertenkeleler gibi o da güneşin sıcaklığını sever, çatlaklardan serin esintiyi hisseder ve en lezzetli böceklerin peşinde koşardı. Ama Çıtçıt'ın diğerlerinden farklı bir hayali vardı. Denizi görmek. İstanbul'un karmaşası içinde, evlerin, arabaların sesleri arasında bazen martıların çığlıkları duyulurdu. Çıtçıt bu sesleri duyduğunda kalbi kıpır kıpır olurdu. O bembeyaz kuşlar nereye gidiyordu? Kanatlarını açıp masmavi bir boşlukta süzülmek nasıl bir histi? Ya o tuzlu kokulu rüzgar, denizin taze esintisiyle gelen ferahlığı hayal eder, ufkunda parıldayan umut ışıklarını takip etmek isterdi. Her sabah uyandığında içindeki bu derin arzuyu daha da hissederek güne başlardı. Bir gün Çıtçıt her zamanki taş duvarından biraz daha uzağa gitmeye karar verdi. Adım adım, dikkatli adımlarla ilerledi. Kaldırım taşlarının arasındaki otları aştı, bir dükkanın önündeki saksının gölgesinde dinlendi. İnsanların telaşlı koşuşturmacalarını izledi. Her köşe başında yeni kokular, yeni sesler vardı.